Yok.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi patlıcan oturtma yapacağız.
Su yapacağız. Heh.
Bunun için
Patlıcanlarımızı küp küp doğradık. Önceden hazırladığımız, yıkayıp kuruladığımız. Çünkü kurulamazsak çıtır çıtır ocakta böyle çat şey yapar, etrafa saçılır. Heh.
malzemeleri söyler misiniz bir ilk?
Patlıcanları güzelce küp küp doğradık böyle. Hazırladık yani. Sonra yağda kızartıyoruz. Bak kızarmış hali de burada. Gel gösterelim. Şöyle göstereyim değil. Heh.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Çok kızartmıyoruz, hafif kızartıyoruz.
Soğan.
Soğanı da doğradım. Mümkün olduğunca küçük doğramaya çalıştım. Birazcık içine su koydum. Şimdi o suyla haşlar gibi pişiriyorum soğanı. Yağ koymadım. Çünkü patlıcanlar yeterince yağı emmiştir. Yemeğimizin fazla yağlı olmasını istemiyoruz. Soğanlar birazcık haşlanır gibi olduktan sonra içine kıymasını koyacağım.
Bunu patlıcan oturtmayı daha çok ne için yaparlar? Yani hani bunun bir anlamı var mı bu?
Yemek çeşidi.
Yani
Şimdi diğer tarafta da bak burada kapya biberim var. Bunları doğrayacağım, içine koyacağım. Domates doğrayacağım, içine koyacağım. Bunları da hazırladım bir taraftan. Şimdi doğrayacağım. Şöyle keselim, doğraması da kolay olsun.
ne bu?
Kapya biber bu.
Kırmızı mı?
Kırmızı, evet. Kırmızı biberin diğer adı kapya biber diye geçer. Şunu da şöyle ortadan bölüyoruz biberleri. Çok parçalamıyoruz. Bu içinde güzel bir görüntü veriyor. Son halini yine çekersin.
Bunu paylaşmak bile güzel bir şey bu videoyu sevgili izleyenlerimize. Değil mi?
Evet.
Bu bile bir cesaret istiyor. Güç istiyor, değil mi?
<laughs> Tabii ki. Her şey emek istiyor. Emeksiz yemek olmuyor.
Arkadaşlar bakın mutfağa giriyoruz. Yani giriyor annem. Yemek hazırlıyor. Her şey emek istiyor. Ya bir yemeğin hazırlanması bile süreç gerektiriyor, biliyor musunuz? Ama biz günümüzde gençler olarak hazır yiyeceklere alışmışız. 2 saat mutfakta vakit kaybetmek istemiyoruz.
Oysa bunlar ne kadar faydalı.
Hazır, hatta ileride hazır yiyecekler satılacak diyor. Satılıyor da gerçekten. Dolma, işte mantı hazır olarak marketlerde satılıyor, değil mi?
Evet. Bakayım soğan kaynıyor mu? Kaynadıysa şöyle bakalım. Kaynıyor mu?
Kaynıyor da kızarmamış.
Daha kaynamamış. Dur biraz ağzını kapatalım. Kaynamasını bekleyelim. Onu alalım ocaktan. O oldu. Sen şöyle gel.
Evet arkadaşlar, bu acısız biber değil mi?
Evet, acısı yok.
Tabii bunun bitki alanında ismi farklıdır değil mi?
Tabii.
Yani tıptaki adı farklıdır.
Kapya. Kapya biber diye geçer.
Tamam.
Şimdi bu doğradığımız kapyaları şöyle bir kabımızın içerisine alıyoruz. Onu en son koyacağız. Kapyaları şöyle aldık. Sonra koyacağız. Domatesimizi de doğrayalım. Bunlar sabahtan artmıştı. Onları şöyle parçalayalım. Domatesi de kapyanın içine katıyoruz. Bunları daha sonra koyacağız. Artık yavaş yavaş domatesin de mevsimi geçiyor.
Hı hı. Ne çabuk geçiyor mevsimlik domatesler.
İyice yumuşamış. Mevsimler geçiyor.
Bu ne?
Hangisi? O kıyma. Onu şimdi biraz soğan haşlanır gibi olsun. Öyle katacağım içine. Kaynamış mı?
Hı.
Ha? Bak bakayım.
Hı.
Kaynamış mı?
Hı.
Aman derin. Şeyi koymayı unuttum. Dur şu patlıcanı koyacaktım. Kalk bakayım sen oradan.
Domates doğrandı.
Biber doğrandı.
İçine salça, sos da koyabiliriz ama domateslerim vardı benim. Ben onları doğradım. Şimdi onları koyacağım. Bak soğanımız da kaynıyor bu arada.
Hı.
Çek şöyle. Çekebilirsin. Kaynadığını çek böyle. Bak soğan kaynıyor. Heh. Bir karıştıralım onu. Ben sana kaşık vereyim, karıştır.
Evet arkadaşlar, ben şöyle anlatayım size. Domatesleri doğradık. Domates hazır. Burada. Şeyleri doğradık. Patlıcanları küp küp şeklinde doğrayıp kızarttık.
Kızarttık.
Soğan var.
Soğanı suda böyle haşlar gibi pişiriyoruz.
Hı.
Karıştır onu soğanı.
Evet, soğanı karıştırıyorum.
Önceden hazırladığımız kıymamızı da soğanın içine koyuyoruz böyle parçalayarak. Adı üzerinde patlıcan oturtması yapacağız çünkü biz. Kıymayla olur patlıcan oturtması.
Hı. Evet, çok buhar oldu ya.
Dur, orayı açma Berrin. Şeye dokunabilir. Oynamasın orayı. Patlıcanları koyalım. Sonra kızar. Evet, soğanlarla kıymayı da buluşturduk. Şimdi onu karıştırıyoruz. Dur, birazcık daha koyalım. Sanki az gibi oldu. Şimdi soğanlarla kıymayı karıştırdık. Şöyle göster. Geç o tarafa.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun. Hepinizi öpüyorum.